Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu'nun dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS2 1.39 serverında yeni bir içerik serisine başlamıştık arkadaşlar. Gazozcu TV'yi takip eden arkadaşlarımız biliyor. Yeni bir kariyer hesabı açtık. Sıfırdan hesabı kasmaya başladık ve bununla alakalı da bütün içerikleri, bütün oyunları, bütün sevkiyatları sizlerle beraber yapıyoruz. Gazozcu TV'de bunun serisinin bazı videolarını izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu kanala da bu seriden videolar atmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz iki kanalı da aktif halde sizlere sunmaya çalışıyoruz. İki kanala da videolar atmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere bu kanal benim dünyamdan oluşuyor arkadaşlar. Benim çevremdeki insandan, arkadaşlarımdan, dostlarımdan, kardeşlerimden, yani benimle birlikte yola çıkan herkesin video atabileceği ve sizlerin eğlenceli içerikler izleyebileceği bir yer haline getirmeye çalışıyoruz ya. Her türlü oyunlar oynadığımız içerikleri burada paylaşabiliyoruz. Tabii ki ETS'de oynadığımız için burada ETS videoları da paylaşacağız. Bu serinin devamlarını burada da ara ara paylaşacağım arkadaşlar. ProMods videoları da paylaşacağım. Bilginiz olsun. Kısa bir de duyuru yapmak istiyorum. Gazozcu Lojistik kuruldu. Gazozcu Lojistik'e başvurmak istiyorsanız aşağı açıklamalar kısmındaki Discord linkinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Başvuru odasındaki başvuru formunu doldurarak bizden haber bekleyin. Unutmayın, direksiyon şartı yok. Ne bileyim işte o şartı bu şartı yok. Yani mikrofonunuz olsun, promosyonunuz olsun, saygılı efendi insan olduğunuzda düşünüyorsanız muhakkak başvurabilirsiniz arkadaşlar. Çok geniş kapsamlı bir ProMods kitlesi oluşturmayacağız. Kısıtlı sayıda oluşturacağız. İlk başvurular çok önemli çünkü seri bir şekilde kurmaya başladık. ProMods'ta aktif olarak şu an hazır açığız. Şu anda arkadaşlar Pepper'da boş paletleri taşıyacağız. Yaklaşık olarak 18 tonluk bir yükümüz var diyecektim ki 25 tonluk bir yükümüz varmış arkadaşlar. Altımızda Scania'nın sade bir tırı var. Arkamızda da şirketin dorsesi var arkadaşlar. İçerisine baktığımız zaman çok sade, çok düz bir tırımız var. Yavaştan kontağımızı çalıştıralım. Zopçuğumuz zaten kalkık. Birinci vitesimizi atıp yolumuza devam edelim abi. Şu anda yanlış bilmiyor isem Tekirdağ İstanbul arası gideceğiz arkadaşlar. Tekirdağ'dan İstanbul'a götüreceğiz yükü. Yolculuğumuza başlayalım. Bu seride arkadaşlar tamamen gerçekçi bir yolculuk izliyoruz. Gerçekçi bir akış izliyoruz. Bir sonraki bölümde Gazozcu TV kanalından yeni alacağımız tırla alakalı bir video çekeceğiz. Ay ufaktan da tıkılattık ya, hiç hoş olmadı. Neyse devam edelim abi. Şirketin tırı hasar almadı nasılsa. Ufaktan bir çizik vardır. Çıtır hasar diyoruz. Arkadaşlar bir sonraki Gazozcu TV'deki yayınlayacağımız videoda yeni bir tır alacağız. Yani şu anda tırımız yok. Tek seferlik işler yürütüyoruz. Tek seferlik işlerden sonrasında bir tır alacağız. Bu tırda nasıl alacağız sizlere hemen bunun da izahını yapalım. Kredi çekerek alacağız tabii ki. Nasıl alacağız oğlum? Paramız mı var? 6000 mi? 7000 euromuz var. Gazozcu TV'de eğer videoyu izlemişseniz 5 kuruş vermediler anasını satayım bize be. Şimdi abi buradan İstanbul'a doğru yolculuğumuzu yaparken bak şu kırmızı ışıklar çok güzel, bak aşağısı böyle bak görüyorsunuz değil mi? Üst tarafı görmene gerek yok abi. Alt taraftan yanıyor. Yani kafanı eğip bükmeye gerek yok. Deve boynu gibi boynunun olmasına gerek yok yani. Şöyle yavaştan yolculuğumuza çıkalım. Abi burada trafik niye akmıyor ya? Bak şurada insanlar boş boş bekliyor. Ben şöyle aradan kayparım abi. Şöyle geniş geniş. Ana sürttük mü? Sürtmedik. Polis abi sen de mi bekliyorsun? Neyse herkes bana yol veriyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Yol verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Henüz hangi marka tır alacağıma karar vermedim. Rebel'e sorsam kesinlikle ve kesinlikle Volvo al der. Bana sorsanız Scania veya Mercedes arasında kalıyorum. Ama sizlerden de yorum bekliyorum arkadaşlar. Hem bu videonun altında belirteceğiniz yorumları takip edeceğim arkadaşlar. Hem de Discord üzerinden söyleyeceklerinizi dikkate alacağım. Sizce hangi tırı alalım bir sonraki yolculuğumuz için? Ya kendi tırımızı alacağız nasılsa. Hangi tırı alalım arkadaşlar? Daha sonra yavaş yavaş o tırı da modifiye edeceğiz ve bir sonraki tırımızı alana kadar o tırla acaba kaç yüz bin kilometre yol yapacağız bilmiyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videolar açıklamalar kısmında da Discord linkimiz var. Gelmek isterseniz, zaten başvuru yapmak isterseniz muhakkak Discord'a gelmeniz gerekiyor. Şöyle bakalım abi, sağ şerit boş mu? Çok güzel. Şuradan yavaştan yolculuğumuza devam ediyoruz. 50 kilometre hız. Şöyle 40-45 kilometre ile. Bu arada oyun acayip derecede gerçekçi hassasiyetlerle oynuyoruz. Farklı bir şekilde hani kasmasını engellemesini veya kaza yapma riskini ortadan kaldırmak için ayarları kısmadık arkadaşlar. Full sürüm oynuyoruz. Yakın bir zamanda Assetto Corsa'da oynamaya başlayacağız. Kendimizi orada drift atmak için geliştireceğiz arkadaşlar. Sizler de bunu izleyeceksiniz. Yani nasıl kazalar yaptığımızı göreceksiniz. Çünkü biliyorsunuz drift atmak kolay değil. Özellikle ilk defa oynuyorsak bayağı bir zorluk yaşayacağız gibi geliyor bana. Yapıştır abi. Yapıştır abi. Bu araç kaç bin kilometrede? 75 bin kilometreymiş. Yani daha neredeyse sıfır sayılır arkadaşlar altımızdaki Scania. Baktığımız zaman 1990 kilometre gidecek kadar da yakıt var. Oy. Ama benim geçmem lazım birader. Üzgünüm. Üzgünüm, benim geçmem lazım. Karşıda duvara çarpacağız. Arkamızda 21 ton yük var. Dursak duramayız, atsak atamayız. Yani yapma böyle şeyler. İstanbul gişelerine daha az kaldı. Şu an ileride şeye girmemizi isteyecek bizden. Kantara girmemizi isteyecek. Evet, Kantar'a da girelim. Sizce 21 ton yük var arkadaşlar bu aracın içerisinde. Sizce bu araç kaç ton gelecek şu anda? Şu anda ben bu yük şeyine gireceğim. Kantara girdiğimde bu araç kaç ton gelecek? Bence 21, ortalama 16-17 tonda araç gelse 36-37 ton. Ortalama 37 ton. Bak daha henüz Kantara da girmedim. Yola çıktığımdan beri biliyorsunuz sizlerle beraber geliyoruz. Şu an sizce bu tır kaç ton gelecek? Hadi yorumlara yazın bakalım kim tahmin edecek doğru. Doğru tahmin edebilene kalp. Şöyle duruyorum. Henüz bak girmedim. Yorumlara yazın. Sizler ricam dürüst olun, bakmadan yazın, tamam mı? Bak girdim. Şu sinyalle kapatayım, Allah Allah. Tak tak tak. Tıkladım. 36 ton. Bir tonla kaçırdım abi. Bir tonla kaçırdım. Bakalım kimler yetişecek. Yani ortalama bir tır dorseyle beraber 16 ton falan geliyor. 21 tonla yükümüz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. İşte 37 ton falan olması lazımdı. Oy, çok kontrolsüz çıktım be. Az daha arabaya çarpıyorduk. Arabayı ikiye bölüyorduk. Bu arada arkadaşlar İstanbul'dan Tekirdağ'a gidiyormuşuz. Tekirdağ'dan İstanbul'a gitmiyormuşuz. Bilginiz olsun, yanlış bakmışım ben şeye. Şimdi şuradan yapıştıralım abi. Hız limitimiz 90 kilometreyi gösteriyor. 90 kilometre hıza kadar çıkabiliriz. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir köprünün üstünden geçiyoruz. Bak görüyorsun, gün batımına doğru ilerliyoruz. Ya bu arada bundan sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yolda giderken uyumayacağım. Uyuyan Az önce iki defa uyuduk diye anasını satayım 4000 dolar ceza kestiler la. Zaten 3000 euro kazanacaktık. Hazır malı götürdüğümüz için bir de para ödedik adamlara ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Resmen adamlara para ödedik ya. Uyku yok arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle gecelere sefere çıkmıyoruz. Gün içerisinde gidiyoruz abi. Akşam mı oldu? Hemen gideceğiz abi. Yatacağız. Uyanınca gidip tırımızı alacağız. İşimize bakacağız. Onun dışında kat'i suretle uyumuyoruz abi. Uyumuyorum. Para kazanak dedik, para çıktı cebimizden ya. O videomuzu da Gazozcu TV kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Para kazanmaya giderken nasıl para verdiğimizi. Ya böyle bir kerizlik yok, anladınız mı? Yürüyen en büyük keriz ben olsam gerek. BMW sana da selam olsun. Adam takmış arkaya karavanı götürüyor. Hayallerimizi yaşıyor be. Evet. İstanbul Tekirdağ arasında da ilk defa gidiyoruz. Eğer düz gitseydik Edirne'ye gidecektik ama sağdan döndüğümüz için Tekirdağ'a gitmiş oluyoruz arkadaşlar. O yol ayrımını genelde kaçırıyorum. Eğer navigasyona bakmadan gidersem Allah'tan cep telefonumuzun navigasyonu var. Tırın navigasyonu bile yok. Yani navigasyonu olmayan araçtan bizi yurt dışına gönderiyorlar. Yurt içine gönderiyorlar. Oraya buraya gönderiyorlar. Sonra diyorlar ki neden geciktin? Yolu kaybettim belki. Belki yolu kaybettim. Nereden bileceğim? Hiç hoş şeyler değil, anladınız mı arkadaşlar? Bunlar hiç hoş şeyler değil. Şu tır da kendi kendine otomatik şu şeyi kapatmıyor ya. Beni benden alıyor ya sinyali. Hayda. Gene bir yol çalışması ya. Gene bir yol çalışması. Ben şöyle şeridime akabilir miyim? Sağ olun. Evet. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Pantolu indirip sıyırıp bekliyoruz. Şuradan HGS'den geçeceğiz. Muhtemelen gene ana burada kantar yok. Demek ki Tekirdağ güvenli bir şekilde girebiliyoruz. 49 euro geçiş ücreti ödedik. Yine iyi. İstanbul Edirne arası 100 küsür euro falan ödüyorsun abi. Paraya bak ya. Mükemmel paralar ödüyorsun. 6500 euromuz var. Bu sevkiyatı teslim ettikten sonra herhalde bir 2000 euro verirler. 8500 euro falan olur. Bir de kredi çekersek kendimize bir tane tır alırız. Ön peşinatı hazırladım. Ne alacağımıza daha karar veremedik. Sadece öyle bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar ben size çok ama çok önemli bir taktik veriyorum. Bu taktiği kesinlikle uygularsak eğer ülke olarak ekonomik faaliyetlerimizde çok üst sınırlara ulaşacağımıza inanıyorum. Şimdi abi bu ülkede dilenciler var mı? Var. Onlar kimin? Bizim dilenciler. Doğru mu? Doğru. Ne yapacağız abi? Gelin bakayım buraya diyeceğiz. Bu vatanı size sizin gibi dilenci. Arkadaşlar başaramadık abi. Evet, yan yattık, çamura battık. Gördüğünüz gibi tırımızı devirdik arkadaşlar. Bir kazaya sebebiyet oldu. Şuncacık yolla giderken attık da dönünce takla attık. Yani gerçekten 2-3 bin dolar para kazanalım dedik. Ondan da olduk. Ben şimdi bir çekici çağıracağım abi. Çekici kardeş gel bakayım. 1266 euro karşılığında çekicimiz gelecekmiş abi. Geçmiş olsun. Giren girdi, girdiği gün bitti. Şimdi biz bu malı yerine bir sevk edelim. Ne kadar kazanacağımıza bakalım. Nereye götürdü bizi? Şu an neredeyiz acaba ya? Mercedes-Benz çekici servisindeymişiz. Ben çekiciyi tamir ettirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani çekici tamir ettirirsek bize girecek. Aa, çekici ücreti bana değil şirkete girdi. Aha ha ha ha. XD XD Z aha ha ha. Tamam abi, zaten çok fazla da bir hasarımız yok arkadaşlar. Tekerleklerimizde sadece küçük hasarlar var. Yani sadece yan yattık, kaza yapmadık tabiri caizse. Evet, şu an Tekirdağ Otosanayi sitesinden çıktık abi. Şöyle genişten alalım. Şimdi bana diyor ki yanlış şuradan geldin diyor navigasyon. İleriden dön dön diyor. Mesela ben şimdi şuradan dönsem, şuradan dönsem, az ileriden kaldırımı depelemek suretiyle yola çıkar mıyım?
Bence çıkarım. Yani Honda S2000'de çıkmışlığımız var. İnecek yer de varmış zaten ki. Şöyle yavaştan dönüp yolumuza, yolculuğumuza devam edebiliriz. Ondan sonraki süreçte de hızlı bir şekilde aracımızı teslim ederiz gibi geliyor. Ve yapmış olduğumuz kazadan dolayı gittiğimiz yollara bir daha gideceğiz arkadaşlar. Bakalım acaba kaç lira bir ceza yiyeceğiz veya herhangi bir ceza işlemi olacak mı yapmış olduğumuz kazanın. Gene göze nazara geldik. Allah gözü nazarı olanın gözünü nazarını çıkarsın diyeyim, ne diyeyim. Şimdi az önceki köprünün üzerinden muhtemelen gene geçeceğiz arkadaşlar. Az önce görememiştik tam anlamıyla. Şu anda köprüyü güzel olarak bir seyredelim. Gece vakti nasıl oluyor? Hiçbir şekilde güzel olmuyor, görünmüyor. Yolculuğumuza devam edelim abi. Önce kaza yapmadan önce ekonomik faaliyetlerimizden bahsediyorduk. Şimdi bu dilenciler bizim dilencilerimiz, doğru mu? Doğru. Gel dedik, bunları çağırdık, karşımıza da dizdik. Dedik vatanı hizmete etmeniz lazım, ihtiyacımız var size falan. Konuş. Şimdi arkadaşlar biz bu dilencilere 1 lira veriyoruz. Bunlar da diyor ki Allah birini bin etsin. Hop 1000 liramız oldu cepte. Hemen 1 lira daha veriyoruz. Allah birini bin etsin diyor. Hop 1000 lira daha cepte. Abi böyle böyle sürekli olarak dilencilere 1 lira 1 lira 1 lira 1 lira 1 lira 1 lira veriyoruz. Ve eğer bunu 1 lira değil de 1 dolar olarak verdiğimizi düşünürsek, kapış, çaktın mı manzarayı? Ne oldu? Ülkenin dolar rezervi bir anda patladı gitti. Ne oldu bundan sonra? Amerika kapak girdi mi? Yani bence inanılmaz derecede mükemmel bir iş. Yani dilencilerden biz böyle bir şey istersek yapacaklarına inanıyorum. Yani birazına dolar veririz, birazına euro veririz, birazına bitcoin falan da verebiliriz. Bak o da çok mantıklı. Bir tane bitcoin veriyorsun abi, diyor Allah birini bin etsin diyor. 1000 tane bitcoin. Üf, paraya bak. Hop hop hop. Kardeş hadi git, saldım. Evet, sağ tarafta da bir tane hafriyat dolmuşu var. Kamyonu var. Ne dolmuşu? Konuşamıyorum. Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bir telefon aldık. Sevk memuru aradı. Acil bir şekilde malı istiyorlarmış. Haberleri yok kaza yaptığımızdan. Bu arada bilginiz olsun. Hiç söylemedim, çaktırmadım. Sonunda 26 kilometre bir yolumuz kaldı abi. 26 kilometre sonra oraya varmış olacağız. Yenice'yi de şu anda geçtik dedim. Abi dedim Yenice'yi geçeli ben çok oldu. Bir dedim 10 dakika 15 dakikaya oradayım dedim ama ortalama 20 dakikalık bir yolumuz var. Şu andan itibaren basıyoruz abi. 90 kilometre bize hız sınırı vermişler. Ben bu yolda 90 kilometre hızla basarım. Ölmeden de giderim bence. Bana öyle geldi. Az önce zaten tırı patlattık. Arkadaşlar 90 kilometre derken anasını ağlattık. 100 küsür kilometreye çıktık. Üzerine bir de ceza yiyeceğiz. Hiç hoş olmayacak. 6000 euromuz var. 3 kuruş para kazanak diye 5 kuruşumuzdan da olacağız gibi geldi. Şu an 8 kilometre bir yolumuz kaldı arkadaşlar. 7 dakikalık da bir zaman dilimindeyiz. Vardık sayılır. Sinyalimizi verelim abi. Çok güzel. Sevk memurunda pişman etmemiş olduk, ne güzel. Bundan sonraki süreçte yolculuklarımız daha sık devam edeceğini düşünüyorum bu firmayla. İleride de bir polis abi mi gidiyor ya? Şöyle U döneceğiz. Olabildiğince yavaş dönelim. Hazır gelmişken bir de burada patlatmayalım. Yani adamlara gelip de abi malı tersten alın demeyelim. Sonuç olarak arkadakiler de kullanılmış palet. Yani çok fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani palete ne olabilir ki oğlum ya? 3 tane tahtayı üst üste çakmışlar. Sanki anasını satayım mücevher taşıyoruz. Vardık abi. Varış noktamıza da geldik. Paletlerle ne işiniz var lan? Bir tır palet aldınız. Allah sizi kahretmesin. Ben şeyi merak ediyorum ya, ne kadara mal olacak bu iş bize. Az ileride de tır park et diyor. Götürelim abi. Dorseyi kapıda bırakmak olmaz. Aslında tırı kapıda bırakmak olmaz. Tır bizim değil çünkü.
Ya mükemmel. Bizim olmayan bir tırla bir takla attık. Birkaç tane ceza yedik. Yani enteresan işler arkadaşlar. Az geri alalım. Bak burada da paletler var. Tamam. El frenini indiriyoruz arkadaşlar. Motoru kapatalım. Selamun aleyküm. Yükümüzü teslim ediyoruz abi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bakalım abi. Herhangi bir ceza işlemi var mı? Yok, yaşasın. 1988 Euro'da para kazandık abi tecrübemizle artık. Mükemmel bir detayım ben ya. Şu anda son durumumuzu kontrol edelim abi. Ne kadarımız var? 8101 Euro paramız var. Dediğim gibi bir tane tır alacağız arkadaşlar krediyle. Yorumlara yazın hangi tır almamızı istiyorsanız o tır alalım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Devlet de hizmet için ölüyordu. Buralara koymayalım ya. Ha. Amına koyayım, son 2-3 videodan sonra var ya Silivri'ye gerçekten atacaklar beni ya.